Ay. <clears throat> Merhaba.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba. Biz uyuyamıyoruz.
Kerim saat gecenin ikisi, Mehmet niye uyumadı hala?
Ninni istiyoruz.
<laughs> O, ya olur mu canım şimdi buradan böyle? Ay tamam. <clears throat> Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e. Dandini dandini danalı bebek, mini mini elleri kınalı bebek. Annesi babası çok sever, uyusun da büyüsün nazlı bebek. E, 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 e. Dandini dandini danadan, bir ay doğmuş anadan, kaçınmamış yaradan, Mevlam korusun nazardan. E, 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 e.
Özür dilerim.
Uyudu mu?
Uyudu. Ama ben uyuyamıyorum.
Ben de. Neyse, iyi geceler.
İyi geceler.
Ay çok kötüydü sesim. Ay rezil oldum. Öf.